Bizim için buruk geçen mübarek Ramazan bayramını rahmetli Arif Şirin'in şu iki dizesiyle, daha doğrusu şu iki duasıyla kutlamak istiyorum. Ya Rabbi, tadına bütün milletin varacağı bayramlara eriştir. Milletin yarasını devletin saracağı bayramlara eriştir. Devletin milletin verip el ele, kimseyi kimseye etmeden köle. Zenginin, fakirin gönül gönüle gireceği bayramlara eriştir. Öncelikle mübarek Ramazan bayramınız kutlu olsun. Özellikle son dönem yaşananlara Türk gençliğinin verdiği tepkiyi anlamak adına basit bir hafıza tazelemesi ve empati yaparak sözlerime başlamak istiyorum. 90'lı yıllardan itibaren <clears throat> dünyaya gelmiş nesillerin içerisinde olduğunuzu düşünün. Son 23 yıl için sahneyi açıyorum. Dünyada, yakın coğrafyada neler oldu? 11 Eylül saldırıları sonrası ABD'nin dünya siyasetine tekrar dizayn etme politikaları akabinde yaşananlar. Afganistan'a giriş, Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında Afrika'da ve Orta Doğu'da ülkelerin sınırlarının değiştirilme operasyonları için düğmeye basılması, Irak'a giriş, Saddam rejiminin sonlandırılması ve Irak'ın üçe bölünmesi, Libya'da, Mısır'da ve bilumum Afrika ülkelerinde yapılan operasyonlar ve rejim değişiklikleri, bu ülkelerin sınırlarının tekrar dizayn edilmesi. Suriye'de istikrarsızlaştırma politikaları ve Suriye İç Savaşı'nın başlatılması. 2024 Aralık ayı itibariyle gerçekleştirilen rejim değişikliği ve Suriye'nin en az dörde bölünmesi altyapısının hayata geçirilmesi. Bu esnada Türkiye'de yaşanan belli gelişmeler nelerdi? 2007 yılın itibariyle kadim devlet anlayışımızın küresel odaklar ve ülkemizdeki işbirlikçileri tarafından yıpratılması, Ergenekon ve Balyoz işbirlikçiler tarafından organize edildi. Bu operasyonlar, ordumuzun tahrip edilmesi, sözde suikast söylemleriyle haremi ismetimiz olan Genelkurmay Başkanlığı Seferberlik Tetkik Kurulu yani Kozmik Oda'ya girilmesi, Genelkurmay Başkanımızın terör örgütü lideri olarak yargılanması, birinci açılım süreci, bünyesinde yaşananlar, Habur rezaleti, akabinde kendi ilçelerimizi tekrar kazanabilmek için yapılan hendek operasyonları, 793 vatan evladının şehit, binlercesinin de gazi unvanını hak etmesi. ABD işbirlikçisi cemaatin 15 Temmuz darbe girişimi ve halkın devletini koruma güdüsüyle sokağa inişi, neticesinde darbeye dur denilmesi. Darbe gecesi sonrası en öncelik hukuk birimlerine yapılan operasyonlar ve günümüz hukuk süreçlerinin temellerinin atılması.
Pandemi süreçleri ve yaşananlar, 6 Şubat depremi felaketi ve yaşananlar, gelinen son süreçte 22 Ekim 2024 tarihinde Bahçeli'nin partisinin grup toplantısında ikinci ihanet sürecinin fişeğinin, işaret fişeğini yakması. Başta Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ olmak üzere milli yapıların <clears throat> bu sürece karşı çıkması, Zafer Partisi'nin bu süreçte 9 Ocak tarihi itibariyle mitinglerine başlaması, 19 Ocak'ta Antalya'da yapılan mitingimiz sonrası Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın hukuksuz ve haksız yere tutuklanması, 70 gün geçmesine rağmen herhangi bir iddianamesinin dahi oluşmaması, resmen Öcalan sebebiyle rehin tutulması, Bahçeli'nin bir mesaj yayınlayarak Anadolu'nun kapılarının Türk milletine açıldığı Malazgirt'te 4 Mayıs 2025 tarihinde PKK'nın kongresini toplayıp sözde kendini lağvetme çağrısı, 19 Mart Çarşamba sabahı muhalif kısmın olası Cumhurbaşkanı adayı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ilginç ve iğrenç bir şekilde operasyona tabi tutulması ve tutuklanması. Kıymetli basın mensupları, bu saydığım süreçler yaşadığımız kötü tabloların belki de %1'ine tekabül ediyor. Evet, Türk gençliği bu tablolarla muhatap olmakta, geleceği açısından endişeler duymakta, üstünler hukukunun devletin temellerini açtığı yaraları net olarak görmektedir. Her şeye rağmen ülkesinde kalmak, devletine ve milletine faydalı olmak arzusunda olan Türk gençliğinin bu vazifeyi az sonra okuyacağım gençliğe hitap eden almakta, vazifesini ifa etmektedir. Bu sebepledir ki bizler Atatürkçü Türk milliyetçileri olarak onlarla beraber olmayı bir görev ve mutluluk saymaktayız. Tüm kadrolarımızla, tüm gücümüzle onlarla beraber olmaya devam edeceğiz. Sözlerimi 20 Ekim 1927 yılında Nutuk'ta kapanış olarak yer alan gençliğe hitabeyi günümüz Türkçesiyle okuyarak bitiriyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bugünün gençliğini bir vazifeyle vazifelendirdi ve son sayfasında da bu vazife emir telakki edilir tarafımızdan. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar korumak ve savunmaktır. Varlığının ve geleceğinin tek temeli budur. Bu temel senin en değerli hazinendir. Gelecekte de seni bu hazineden yoksun bırakmak isteyecek iç ve dış düşmanların olacaktır. Bir gün bağımsızlık ve cumhuriyeti savunma zorunluluğuna düşersen, göreve atılmak için içinde bulunacağın durumun olanak ve koşullarını düşünmeyeceksin. Bu olanak ve koşullar çok elverişsiz bir nitelikte görünebilir. Bağımsızlık ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada benzeri görülmemiş bir zaferin temsilcisi olabilirler.
Zorla ve aldatmacayla sevgili vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve ülkenin her köşesi fiili olarak ele geçirilmiş olabilir. Bütün bu koşullardan daha acıklı ve daha korkunç olmak üzere ülkenin içinde iktidara sahip olanlar aymazlık ve sapkınlık ve hatta hainlik içerisinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri kişisel çıkarlarını istilacıların siyasi emelleriyle birleştirebilirler. Ulus yoksulluk ve sıkıntı içerisinde yorgun ve bitkin düşmüş olabilir. Ey Türk geleceğinin evladı! İşte bu durum ve koşullar içerisinde bile görevin, vazifen Türk bağımsızlık ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Evet, gençliğimizi anlıyoruz. Gençlikle bayramdan sonra sahada olmaya devam edeceğiz.